A, B ve C ilçeleri ile bu ilçeler arasındaki karayolları aşağıdaki şekilde gösterilmiştir. Bu yollar üzerinde bulunan D ve E noktalarının bazı ilçelere olan karayolu uzaklıkları şekildeki tabelalara verilmiştir. Buna göre C ilçesinin B ilçesine olan karayolu uzaklığı ile A ilçesine olan karayolu uzaklığı arasındaki fark kaç kilometredir? Arkadaşlar şu aralara A, B, C, D, E diyelim. Şimdi D'nin C'ye olan uzaklığı B artı C. Kaçmış? 40 kilometreymiş. D'nin B'ye uzaklığı B, D, E. B artı D artı E. Bu kaçmış arkadaşlar? 94 kilometreymiş. E'nin C uzaklığı CD. C artı D 66 kilometreymiş. E'nin A'ya olan uzaklığı D, B, A. A, B, D. Bu da 106 kilometreymiş. Şimdi bizden C ilçesinin B ilçesine olan C'nin B'ye uzaklığı CDE. Bundan ile diyor A ilçesine olan uzaklığı A'ya CBA yani ABC arasındaki fark istiyor. Burada C'ler gider. D artı E'den A artı B'yi çıkaracağız. Şimdi şöyle yaparsak burada ABD var. Burada BDE var. Bunlar arasındaki fark alırsak bize ne lazım? E eksi A lazım. O zaman yukarıdakinden aşağıdakini çıkarırsak arkadaşlar BD'ler gider. E eksi A. 94'ten 106 çıkarırsak eksi 12'ymiş. Şu B artı C ile C artı D. Burada da D ile B arasındaki fark için yukarıya eksiyle çarpıp çıkarırsak burada C'ler gider. D eksi B de 66'dan 40'ı çıkarırsak 26 çıkıyormuş. Şimdi bize D artı E ile eksi A eksi B lazım. Yani bunları toplarsak bakın D artı E eksi A eksi B gelmiş oluyor. 26 ile eksi 12'yi toplarsak 14 olur. Cevabımız Edirne'ymiş.